Asaf'la dondurma almaya geldik. Ne alacağız anneciğim şimdi?
Parmak dolma.
Aa, parmak dondurma, buz parmak.
Evet.
Dur hemen alalım senin için. Parmak kaldıran dondurma değil mi? Bir parmağını havaya kaldırıyordu.
Evet.
Al bakalım anneciğim.
Evet. Bunu çok çok isterim.
Ay, yavaş. <laughs> Rüzgar düşüyordu az daha. Rüzgar, dondurmalarını bisikletine koysana anneciğim.
Aa.
Koy. Arkadaşına da aldık Rüzgar'ın. Şöyle takalım şuraya. Tut şimdi buradan.
Yok sesimi koyabilirsin.
Heh. Tamam hadi git bakalım.
Tutarım ben onu.
Hadi. Dondurmalarımızı aldık. Arkadaşımıza da aldık. Ona da vereceğiz. Buz dondurmalarımızı getirdik. Şimdi arkadaşımızın ziline basacağız.
Kerem.
Ona da buz parmak vereceğiz.
Nereye?
Arkadaşımız da anahtarını kapının üstünde unutmuş.
Kerem.
Heh, ver arkadaşına dondurma.
Sana, sana buz parmak aldım. Kendime de. Allah'ım.
Bakalım Kerem. Afiyet olsun. Bay bay.
Görüşürüz Kerem'ciğim. Kutlamasınlar.
Şimdi de arkadaşımıza dondurmamızı verdik. Evimize çıkıyoruz.
Neyse.
Rüzgar Asaf da buz parmağını yiyecek.
İlk sezon bile
Rüzgar Asaf, buz parmağını açtım anneciğim.
böyle.
Şimdi baksana nasıl yapıyor.
Böyle.
Sen bunu bebekken çok yiyordun. Al bakalım şöyle ferah ferah ye bakalım.
Evet.
Şu poşetini ver bana.
Tamam.
Aman dikkat et, buz parmağımız düşmesin.
Tamam.
Şu çubuğunu tut anne. Tuttun, aldın. Nasıl?
Çok güzel.
Hadi afiyet olsun.
Bunun içine limon katıyorlardı.
Evet, limon katıyorlar. Şu an parmağını yiyorsun, buz parmağı. Aa, parmağın koptu. Hadi afiyet olsun.
Kan oldu gitti.
Benim dondurmama bak. Ne kadar değişik.
İpli o.
İpli mi?
Hı?
Baksana gerçekten ipli gibi.
Evet.
Tadı da çok güzelmiş.
Nasıl? Az kalsın boğazıma gelecekti.
Hii, Allah korusun anneciğim, yavaş yavaş ye. Isırarak yeme annem lütfen.